Merhaba arkadaşlar, ben Taylan Ateş. Bugün size Deployment Techniques for Deep Learning konusunu anlatacağım. Yapay zeka mühendisiyim ve Computer Vision alanında çalışıyorum. Sunumun akışı genel olarak şu şekilde. Önce Deep Learning frameworklarından kısaca bahsedeceğim. Daha sonra deployment tekniklerine geçeceğim. Aslında deployment teknikleri sadece bunlarla sınırlı değil. Fakat ben daha önce çalışıp test ettiğim modelleri ekledim buraya. Ve sonuncusu DeepStream hem deployment'ı da içeriyor ve daha farklı bir uygulama diğerlerinden. Onu da eklemek istedim. Deep Learning framework'ları Deep Learning modellerini hızlıca kurma, test etme, eğitme ve geliştirmek için geliştirilmiş araçlardır. Genellikle yüksek seviye programlama dillerinde çalışırlar, Python gibi. Bunlardan bazıları TensorFlow, Keras, PyTorch, Caffe ve MXNet'tir. Hepsinin aslında kendine özgü avantajları ve dezavantajları vardır. Örneğin Keras'la sıfırdan bir model kurmak, eğitmek ve test etmek diğerlerine göre çok daha kolaydır. Ve öğrenmesi de çok daha kolaydır. Fakat Keras'la bir modeli geliştirmek, yani model üzerinde değişiklik yapmak nispeten biraz daha zordur. Burada çok ayrıntıya girmeyeceğim. Neden deployment kullanırız? Bunun aslında iki sebebi var. Birincisi modelin işlem hızı, işleme hızı. Bazı deep learning modellerinde modelin işlem hızı hayati önem taşıyabiliyor. Örneğin videodan nesne tespit eden bir deep learning modeliniz var. Burada frame per second kavramını anlatmak istiyorum. Videolar bu şekilde ardışık fotoğraflardan oluşur. Bir videoda ortalama genel olarak 30 tane bu şekilde frame bulunur. Bunların her biri bir fotoğraf aslında. Videodan ya da kameradan canlı bir şekilde nesne tespiti yapıyorsak bu gerçek zamanda çalışması için, yani nesneleri kaçırmamak için bu deep learning modelinin bir saniyede 30 tane frame'i hepsini birden işleme kapasitesinin olması lazım. Fakat deep learning frameworklerinde bu çok mümkün değil. Çünkü deep learning frameworkleri daha çok modeli oluşturma, eğitme ve geliştirme üzerine odaklanırlar. Bunları deployment modelleri çeşitli optimizasyon algoritmalarıyla hızlandırırlar. İkinci bir sebep ise, deployment teknikleri kullanmanın ikinci bir sebebi ise Bu deep learning algoritmaları genel olarak ürünlerde, otomobil, mobil cihazlarda ya da serverlarda kullanmak üzere geliştirilirler. Ve Python, yani geliştirdiğimiz dil Python'da bunu yapmak çok zordur. O yüzden C++, Java gibi bir dile ihtiyacımız var. Ve deployment teknikleri sayesinde Python'da geliştirilen bir model daha sonra C++, Java gibi dillerde de kullanılabilir. İlk tekniğimiz JIT. JIT aslında PyTorch'un bir modülü. PyTorch, Research ve Production için iki farklı mod destekler. Bunlardan Research için olanı Eager Mode. Eager Mode sayesinde modeli hızlıca kurmak, hızlı bir prototip oluşturmak, modeli eğitmek ve test etmek çok daha kolaydır. İkincisi de Script Mode. Script Mode'da production için kullanılan deployment modudur. PyTorch bunun için iki farklı fonksiyona sahiptir modüle. PyTorch JIT ve Torch Script. Burada model oluşturmanın aşamaları gösteriliyor. Eager modla hızlıca kurulan ve geliştirilen model Torch'un JIT modülünün script ve trace fonksiyonları sayesinde script moda geçilip production environment'ta kullanılmaya hazır hale geliyor. Neden script moda ihtiyacımız var? Birincisi portability. Başta da dediğim gibi bu deep learning modelleri multi-thread inference serverlarında, cep telefonlarında ve otomobillerde bu gibi ortamlarda kullanılan algoritmalardır. Ve bunları Python'da yapmak çok zordur. O yüzden yine deployment ve script mode sayesinde bunu C++ dilinde kullanabiliriz. İkincisi performans. Modelin hızını arttırmak istediğimiz zaman yine deployment ve PyTorch'un JIT fonksiyonu işimize yarayacak. Burada JIT layer fusion, yani katman birleştirme, quantization ve sparsification gibi yöntemlerle modelin çalışma hızını arttırır ve yani sonuç olarak model C++'da ve Python'da olduğundan çok daha hızlı bir şekilde çalışacak hale gelir. Bu şekilde gömülü sistemlerde, serverlarda kullanılır hale gelir. Bir diğer yöntemimiz ONNX. ONNX'in aslında bir özelliği de deployment'ın yanında Bir Deep Learning Framework'ünde geliştirdiğimiz modeli farklı bir framework'e aktarabiliyoruz. Burada görüldüğü gibi PyTorch'un model.pt dosyası önce ONNX'e, daha sonra da TensorFlow'a çevrilebiliyor. Aynı zamanda bir Deep Learning Framework'ünden deployment modeline de ONNX sayesinde geçebiliyoruz. PyTorch'u desteklemeyen birçok deployment modeli var. Fakat PyTorch ONNX'e çevrilebiliyor ve o modeller ONNX'i destekliyor. Daha sonra örneğini de göstereceğim. PyTorch'ta geliştirdiğimiz bir modeli deploy edebilmek için önce ONNX'e çevirip daha sonra o teknik kullanılıyor. ONNX'in diğer bir özelliği de deployment. Deep Learning Framework'ünde geliştirilen model daha sonra ONNX'e çevrilip bulut ortamlarında, mobil cihazlarda, serverlarda ve gömülü sistemlerde kullanılabilir. Ve CPU, GPU, FPGA gibi farklı donanımları da destekler. Aynı zamanda farklı işletim sistemleri, Mac, Linux gibi farklı işletim sistemlerinde de çalışabilir. Fakat bunu tek başına yapamaz tabii ki. ONNX Runtime'a ihtiyacı var. ONNX Runtime'da ONNX formatını kullanan bir deployment aracıdır. Bunun bazı avantajları şu şekilde. Modelin hızını arttırır ve daha hızlı çalışmasını sağlar. Farklı hardware ve operating system'larda çalışabilir hale getirir. Python'da train ettiğimiz bir modeli C#, C++ ve Java gibi dillerde çalışmasını sağlar. Bu sayede yine gömülü sistemler ve mobil uygulamalarda çalıştırabiliyoruz modelimizi. Ve birçok farklı Deep Learning Framework'ını destekler. PyTorch, TensorFlow, Keras, TFLite gibi. Burada da ONNX Runtime'ın çalışma şemasını görüyoruz. En üstte yani şemanın ilk adımı, çalışmanın ilk adımı modeli geliştirmek Deep Learning Framework ile. Daha sonra bunu ONNX formatına geçirip ONNX Runtime üzerinden CPU ya da GPU gibi hardware'lerde çalışmasını sağlıyor bu. Bir diğer yöntem OpenVINO. OpenVINO Intel'in geliştirdiği bir ürün. Yine Deep Learning Framework'ünden OpenVINO formatına geçirilen modeller Intel'in birçok farklı işlemcisinde çalışabilir. Aynı zamanda yani modeli nerede geliştirmiş olursanız olun Windows, Linux, Mac gibi işletim sistemlerinde de çalışabilir. OpenVINO'nun kendi kütüphaneleri var. Burada hazır Deep Learning modelleri de var ve kaynak kodları da açık. Bunu isterseniz kendinize göre değiştirip Kullanabilirsiniz ya da hazır modelleri de kullanabilirsiniz aynı zamanda. C++ ve Python'ı destekliyor ikisini beraber. OpenVINO'nun diğer önemli bir özelliği ise Neural Compute Stick dediğimiz Intel'in geliştirdiği bir cihaz. Bu aslında USB boyutunda ve şeylerde, laptoplarda, serverlarda ya da Raspberry Pi, BeagleBone gibi onboard computerlarda kullanılabilen bir cihaz. Örneğin Raspberry Pi'de bir nesne belirleme modeli çalıştıracaksınız. Fakat Raspberry Pi bunu çalıştırmak için yeterli donanıma sahip değil. GPU'su o kadar iyi değil. Bunun için Neural Compute Stick kullanabiliriz. Raspberry Pi'nin yaptığı tek şey input'u modele vermek ve çıkan input'u alıp yorumlamak. Diğer bütün deep learning işlemlerini, modeli işleme, fotoğraf işleme Neural Compute Stick sayesinde gerçekleşir. Ve bunun tek dezavantajı ise GPU ve CPU'dan daha az, daha yavaş çalışır. Bu da aslında bize kullandığımız cihazla hız arasında bir trade-off yapma imkanı sağlar. Ve TensorRT. TensorRT aslında aralarında en iyi olanı. Modelin hızını 10 kata kadar arttırır ve başarım oranında herhangi bir düşüş gerçekleşmez. Yine train edilen bir neural network TensorRT Optimizer'la çevrilir ve Optimized Inference Engine sayesinde son halini alır. TensorRT de Nvidia'nın geliştirdiği bir ürün ve sadece Nvidia GPU'larında çalışıyor. Nvidia GPU'su olan bir cihazda çalışıyor sadece. TensorRT'nin özellikleri şu şekilde. Farklı quantization teknikleri sayesinde modeli örneğin FP32'den int8 precision'ına getirip başarımını düşürmeden hızını maksimize eder. Diğer bir özelliği Layer and Tensor Fusion. TensorRT'nin en önemli özelliklerinden biri gene GPU memory'sini, GPU'nun hafızasını daha az kullanır. Bunu da bazı node'ları ve kernelleri birleştirerek gerçekleştirir. Örneğin bir PyTorch modelinin GPU'da kapladığı alanın ortalama yarısı kadar alan kaplar ve bu da bize aynı GPU'da daha çok input işlemi imkanı verir.
Kernel Auto-Tuning, bu da hedef GPU'da hedef GPU'nun özelliklerine göre bazı veri katmanları ve algoritmaları seçer ve o GPU'ya göre optimize eder modeli. Yani bu ne demek? Mesela PyTorch modeline TensorRT'ye çevirdiğiniz GPU ile o model, TensorRT modeli maksimum performansta çalışır. Fakat bunu farklı bir GPU'ya, çevirdiğiniz GPU'dan farklı bir GPU'ya kullanırsanız bu başarım oranı ve hızı düşer. Yani TensorRT GPU'ya özel olarak optimize edilir. O yüzden çok daha hızlı çalışır. <clears throat> Diğer bir özelliği Multi-Stream Execution. Bu da TensorRT'nin birden fazla input'u paralel olarak alabilmesine olanak sağlar. Aynı zamanda GPU memory'sini fazla harcamadığı için aynı anda birçok farklı input'u işleme kapasitesine sahip. TensorRT, Natural Language Processing, Computer Vision, Speech to Text gibi alanlarda hızlandırma sağlar, kullanılabilir. Buraya Computer Vision ile ilgili bir grafik koydum. Burada Nvidia T4 GPU'su referans kabul edilirse Intel'in cihazı 0.2 kat hızında çalışıyor. Nvidia'nın A100 GPU'su da 6.1 kat hızda çalışıyor. Kendi testlerimde gördüğüm yani 10 ile 20 kat arası bir hızlandırma sağlıyor. Bu da tabii ki GPU ve kullanılan modele göre çok değişen bir şey. TensorRT aslında birçok farklı platformda çalışmaya elverişli bir araç. Otomotiv, data center ya da gömülü platformlarda TensorRT sayesinde çalışabiliriz deep learning modelleriyle. Buraya PyTorch'un bir çalışma şemasını da ekledim. PyTorch modelini TensorRT direkt desteklemiyor. Yani PyTorch'tan direkt inference yapamıyorsunuz, çıkarım yapamıyorsunuz. O yüzden önce PyTorch'tan ONNX formatına çeviriyoruz. Daha sonra iki seçeneğimiz var. Ya aynı kod içinde direkt işlemi yapacağız, inference yani çıkarım yapacağız. Ya da modeli serialize edip daha sonra deserialize'la farklı bir ortamda inference yapacağız. Bunlara da olanak sağlıyor TensorRT. Son olarak DeepStream. DeepStream aslında tek başına bir deployment modeli değil. Nvidia'nın geliştirdiği bir araç. Yine aynı şekilde.
İçerisinde deployment aracı, video stream aracı, takip etme algoritmaları, inference yani çıkarım yapan algoritma ve TensorRT Inference Server vardır. Yani aslında tek başına bir uygulama, her şey içinde hazır, kaynak kodları da mevcut. DeepStream sayesinde hızlı ve kolayca akıllı video analiz uygulamaları yapabiliriz. İsterseniz kendi hazır modellerini, daha önce eğitilmiş modellerini kullanabilirsiniz. Ya da kendi custom özel modellerinizi ekleyip kullanabilirsiniz. Bu tracker'ları tarif etmek, anlatmak için bir tracker konusuna gireceğim. Tracker'lar aslında yaptıkları tek şey bir önceki frame ile bir sonraki frame arasındaki nesneleri eşleştirmek. İlk frame'de buna bir nesne veriyoruz ve bu sonraki frame'dekileri buluyor ya da eşleştiriyor. İkisini aynı anda da yapabiliyor. DeepStream'in içinde hazır tracker algoritmaları var ve şu şekilde çalışıyor. Nesne tespiti algoritmalarını hızlandırmak için. Mesela bir saniye içinde 30 frame var ve ben ilk frame'i deep learning algoritmasıyla buldum bu nesneleri. Sonraki frame'i tracker'a verdim. Sonra tekrar deep learning, tekrar training. Bu şekilde 15 frame'i deep learning algoritması, geri kalan 15 frame'i de tracker algoritması buldu. Bunun avantajı da şu. Örneğin deep learning modelinin çalışma hızı 50 milisaniye ve tracker'ın çalışma hızı 2 milisaniye. Bu iki frame'in çalışma hızı, iki frame'de çalışma hızı ortalama 26 milisaniyeye denk geliyor. Ve bu da gerçek zamanda, yani canlı bir şekilde modelleri tespit etmemizi sağlıyor. Bu tabii her zaman mümkün değil. Genellikle hareketli kameralarda tracker çok iyi çalışmıyor. Tabii bu tracker'ın da performansıyla alakalı. Tracker'lar CPU'da çalışabildiği için GPU hafızasını yer kaplamıyor ve çok daha hızlı. Ortalama bir deep learning modeli en fazla, yani ortalama 50 milisaniyede çalışırken tracker algoritması 2 milisaniyede çalışabilir. Bu sayede Object Detection gibi algoritmaları, yani videodan Object Detection gibi algoritmaları hızlandırmaya yarar. Burada DeepStream'in çalışma mekanizması var. Fotoğrafı alıp ilk işlemeleri yapan bir kısım var. Daha sonra TensorRT yani Object Detection kısmı ve Tracking var. Bu ikisi beraber az önce söylediğim şekilde çalışıyor.
Ve yine TensorRT'nin özelliği sayesinde birden çok input'u işleme kısmı var. Daha sonra display kısmı. Yani buradan tek bir kamerayla aracın cinsini, yani vehicle mesela, türünü, rengini, markasını ve plakasını okuyabiliyoruz ve gerçek zamanda, yani tracker ve TensorRT sayesinde frame kaçırmadan gerçek zamanda bulabiliyoruz. Burada da DeepStream'in çalışma mekanizması. DeepStream de yine TensorRT kullandığı için sadece Nvidia platformlarında çalışıyor. CUDA kütüphanelerini kullanarak GPU'larla çalışabiliyor ve daha hızlı oluyor. Bir üst katmanda Image Capture, Image Processing ve TensorRT Deep Learning modelleri var. Daha sonra GStreamer Framework, bu da video streamer sağlayan kısım. Son olarak da application en üst kısımda, yani dışarıdan bakıldığında aslında videoyu alıp onu işleyen ve şuradaki gibi output veren bir kısım sonuç olarak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunum bu kadardı. Evet, sorusu olan var mı? Tekrar dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.